Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Artık Haziran ayı videolarını çekmeye başladık ve en sevilen içeriklerden biri olan iş, para, kariyer falıyla geldim efendim karşınıza. Önümde gördüğünüz bu fincanı da sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Haziran ayı iş, para, kariyer durumunu değerlendireceğiz. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili oğlaklar. Ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik etsin diye üç tane de tarot kartı çekeceğim. Ben kartlarımı sizler adına karıştırıyorum fakat lütfen siz de şöyle bir arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın ve güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere üç tane kartınızı hazırsanız şöyle bir kez daha karıştırıp çekiyorum sevgili oğlak burçları. Dilerim ki en doğru rehberliği verir bize tarot kartlarımız. Evet, şimdi fincanımızı önüme aldım. Herkes hazırsa, herkes o güzel enerjilerini kartlarımdan ziyade fincanıma da aktardıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Anlayan arkadaşlar için elimde kahve oldu bu arada. Şöyle bir göstermek istiyorum, bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana yazabilirsiniz. Kendi adınıza kişisel seans alabilirsiniz. İletişim bilgilerim gördüğünüz gibi artık böyle ekranımın karşısında. Çünkü bazı yorumlar okuyordum hala kanalın açıklama bölümünde yazıyor olsa bile, her videonun altında yazıyor olsa bile size nasıl ulaşabilirim diye yorumlar çok fazla geliyordu. Ee, o sebeple WhatsApp numaramı ve Instagram adresimi gördüğünüz gibi ekranın karşısında görüyorsunuz. Bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz ulaşabilirsiniz. Şimdi fincanınıza gelecek olursak iş, para, kariyer durumu ile ilgili kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Ee, biraz böyle dalgalı ve durulmalı bir ay sizi bekliyor gibi sevgili oğlaklar. Yani bir yandan yoğun olacağınız e, ama bir yandan e, sakinlik isteyeceğiniz, biraz kafanızın karışık olacağı, e, biraz böyle e, ruhunuzun e, inişli çıkışlı, çıkışlı olacağı bir süreç olacak gibi duruyor Haziran ayı. Yani biraz böyle karışıksınız ama bu karışıklık belki de size bir tık iyi bile gelebilir. Neden böyle söylüyorum? Ee, emin olamadığınız şeylerle alakalı emin olmadan hareket etmeyin.
E, çünkü böyle bir sanki böyle bir şey var aklınızda. Bu yeni bir iş kurmak olabilir, sektör değiştirmek olabilir, e, hobilerinizi mesleğe çevirmekle ilgili bir durum olabilir. Belki kariyerinizle ilgili bir ım, terfi durumuyla alakalı kafanızı karıştıran bir şeyler olabilir. Netleşme, netleşmeden hareket etmeyin. Çünkü e, yani net olamadığınız bir durum var. E, biraz inişli çıkışlı dediğim gibi duygularınız. Biraz böyle zihnen de karışıksınız. E, şu anda ya da Haziran ayında diyelim bu durumla alakalı, daha doğrusu Haziran'ın özellikle ilk iki haftasında net olmadan bir karar verirseniz, yani emin olmadan bir karar verirseniz sıkıntı olabilir sizin için. O yüzden emin olmak adına, doğru karar verebilmek adına netleşmeyi lütfen bekleyin. Şu an dediğim gibi biraz karışıksınız ama evet var, yani kafada bir şeyler var, bazı planlar var. Ee, harekete geçmek için netleşmeyi bekliyorsunuz. Lütfen netleşin, acele etmeyin. Yani acele etmeden e, ilerleyin lütfen sevgili Oğlak burçları. Bakın seçenekler oluşacak sizin karşınızda Haziran ayında. Ee, yüksek ihtimalle bununla alakalı. Yani mesela işsizsinizdir, birkaç yer, yere böyle iş başvurusunda bulunmuşsunuzdur. Ee, o başvuru yaptığınız yerlerden birkaç yerden size dönüş olacaktır. Ee, böyle bir anda karşınızda bazı seçenekler oluşacak. Ya da yine kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Ee, ortaklık olabilir. Yapacağınız işle ilgili böyle farklı düşünceler e, içerisine girebilirsiniz. Yine karşınızda böyle bir sürü seçenek oluşabilir. Yani çok seçeneğin oluşacağı ama o seçenekler arasından e, karar vermek, e, daha doğrusu doğru karar verebilmek için biraz sakinleşin ve dinginleşin. Lütfen sevgili Oğlak burçları, aceleye hiç gerek yok. Ayrıca <clears throat> bir iş seyahati planınız varsa, iş için e, seyahat amaçlı böyle birkaç günlüğüne de bir seyahat olabilir. Yine iş için başka bir şehre taşınmak e, durumunda kalabilirsiniz. Böyle bir plan olabilir. Yine iş için belki ülke değiştirmek isteyebilirsiniz. Yani işle alakalı ama uzun yolla alakalı bir planınız varsa Haziran ayında bu konuyla ilgili de destekleniyorsunuz. Ben ülke değiştirmek istiyorum mu diyorsunuz. Güzel gelişmeler olur. Ben şehir değiştirmek mi istiyorum diyorsunuz. Güzel gelişmeler olur. Ben sadece böyle birkaç günlüğüne bir seyahate çıkmam gerekiyor iş için mi diyorsunuz. Yine güzel gelişmeler olur. Böyle bir yolla alakalı e, şansınız açık ve güzel şeyler sizi bekliyor gibi duruyor sevgili Oğlak burçları. Gizli düşmanlara dikkat. Özellikle çalışan, özellikle iş hayatının içinde olan sevgili Oğlakların bir kişi var ki e, biraz böyle ayağını kaydırmak istiyor gibi senin. Ee, eminim ki kim olduğunu biliyorsundur ve tahmin ediyorsundur sen zaten sevgili Oğlak. Ee, o kişiye karşı ekstra bir dikkatli ol Haziran ayında. Çünkü e, o da bir harekete geçiyor. Yani o da böyle bir e, tabiri caizse kuduruyor. O kişiye karşı ekstra bir dikkatli ol diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu da sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler diyoruz. Şöyle biraz yaklaştırayım size de. E şimdi bu hatırlatmayı her defasında yapıyorum. Artık eski aboneler sıkıldılar ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için bu hatırlatmayı her defasında yapma gereği duyuyorum. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin. Çünkü dediğim gibi adı üzerinde bu bir genel açılım. Evet, bu hatırlatmayı hep böyle tabak akarken yapıyorum. Aslında biraz daha akacak gibi ama zamanınızı çalmamak adına şöyle önüme alarak devam edeceğim. Şimdi bakın, e, öncelikle şöyle başlayacağım ki e, bir dedikodu furyası var. İş hayatının içinde olan sevgili oğlaklar, siz ekstra dikkat edin. Ama ben çalışmıyorum zaten diyorsanız bakın sizin de neden çalışmadığınızla ilgili sosyal çevrenizde bazı dedikodular dönüyor olabilir. Ya da çalışmadan nasıl böyle bir hayat yaşadığınızla alakalı. Çalışıyorsanız da dediğim gibi e, iş ortamınızda böyle bir dedikodu o, durumları var. Hmm, uzak durmaya çalışın, takıntı yapmamaya çalışın, kafaya takmamaya çalışın. Çünkü bunları susturamayız, bunları susturamayız. Ee, bunun ağzı olan konuşur misali bunlar konuşmaya devam edecekler. Onlar konuşup dursunlar. Öteki yandan onlar öyle konuşurken bakın siz bir yükselişe geçiyorsunuz. Ee, hem mental olarak yani zihinsel olarak böyle daha e, güçleniyorsunuz. Hem ruh olarak daha güçleniyorsunuz. Hem konum olarak güçleniyorsunuz. Yani terfi bekleyen arkadaşlar varsa Haziran ayında şanslısınız. Terfi alma ihtimaliniz çok yüksek. Ee, aynı zamanda kendinize olan güveninizin artması, e, inancınızın artması, çok daha sağlam bir psikoloji, çok daha sağlam bir e, ruh haliyle ilerleyeceğiniz bir ay olacak. Yani bırakın onlar konuşsunlar. Onlar konuşurken siz e, ilerlemeye devam edin. Çünkü size bir yükseliş var dediğim gibi. Bunun yanı sıra burada çok net bir araba var. Şimdi ben araba almak istiyorum, araba satmak istiyorum, arabamı değiştirmek istiyorum, arabayla ilgili bir iş yapmak istiyorum. Ee, Yani böyle kafanızda arabayla ilgili bazı planlar, hedefler, hayaller, e, projeler varsa yine bununla ilgili de destekleniyorsunuz. Araba mı almak istiyorsunuz? İnşallah alırsınız. Değiştirmek mi istiyorsunuz? Değiştirirsiniz. Var olan arabanızı mı satmak istiyorsunuz? Haziran ayında satarsınız. Ee, yani çok net bir araba. Dediğim gibi arabayla ilgili e, planı, hayali, isteği olanların gözü aydın. Ayrıca bir konuda e, bir soru işaretiniz aydınlanıyor. Yani yine bu çalışma arkadaşlarınızla ilgili olabilir, işinizle ilgili olabilir. Ee, yani bir soru işaretiniz var kafanızda ee, ve bu soru işareti hatta sizi belki de belli bir süredir oyalayan, belli bir süredir böyle e, kafanıza taktığınız bir durum. Artık Haziran ayında o soru işaretiniz aydınlanıyor ve e, öyle bir soru işareti kalmıyor Allah'ın izniyle. Negatif enerjiye ekstra dikkat edin. Çünkü birkaç kişi, bakın bir kişi değil birkaç kişi var ki enerjisiyle, yani negatif enerjisiyle e, sizi bitirebilir. Yani kem göze nazara dikkat edin. Enerji çalışmaları yapan ve enerjilere çok inanan biri olarak lütfen bu söylediğimi de hafife almayın sevgili oğlaklar. O birkaç kişi dediğim gibi çok ciddi anlamda e, kem gözlüler size karşı. Yani blokaj oluşturmaması adına, işinizin gücünüzün rast gitmesi adına bu negatif enerjilerden de bir an önce kurtulmanızı ve o kişilerin e, bu tuzaklarına, enerjisel tuzaklarına düşmemenizi tavsiye ederek kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakinen takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için yine daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına bir de tarottan destek istedik ve sizler için üç tane kart çektik. Şimdi kartlarımı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricam, ricam olacak sizlere. E, videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için ve tabii ki aramızdaki alma verme dengesi için lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin ve hatta mümkünse yorumlarda buluşalım. Her türlü eleştirinize de e, övgünüze de <laughs> açığım efendim. Evet, cevap veremiyorum belki her yoruma ama mutlaka hepsini okuyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarımızı da açmış bulunuyorum. Herhalde gelebilecek en güzel kartlar şu anda bir araya gelmiş diyebilirim. Ee, öncelikle bakın, İşinizle alakalı, parasal durumunuzla alakalı bir aile desteğiniz de olacak diyor bize kartlar. Yani evliyseniz eş, çoluk, çocuk böyle bir birlik hali ya da göbek bağınızla, anne, baba, kardeşlerle alakalı böyle bir birlik hali, e, aileyle birlikte bir sorunu çözme, aileyle birlikte bir sorunun üstesinden gelme durumu söz konusu. Bakın para size geliyor. Para geliyor. Aynı zamanda parayla birlikte e, güç e, güç de geliyor. Yani şimdi para sizi güçlü kılmayacak ama e, kendinizi daha güvende hissedeceğiniz, parasal yönden e, daha böyle kaygıların olmayacağı bir süreç başlıyor sizin için. Bu da çok güzel çıkmış. Hepinizin şansı bol olsun ve dilerim ki hem sizler için hem hepimiz için Haziran ayı maddi anlamda da tıpkı manevi anlamda olduğu gibi çok güzel geçsin sevgili Oğlak burçları. Sizin için güzel bir açılım oldu. Dediğim gibi dilerim bütün insanlar için aynı şey olur. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. Şimdilik benden bu kadar. E, dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.